Selamünaleyküm. Kanalıma hoş geldiniz saygıdeğer takipçilerim. Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edilmiştir. Şöyle buyuruyor. Cebrail bana dedi ki, ey Muhammed, kim ömründe bir kere bu duayı okursa Allah Teala onu kıyamet gününde yüzü ayın 14'ü gibi parlak olarak haşreder. Hatta bütün insanlar onu bir peygamber veya melek sanırlar. Ben ve sen onun kabrinin üzerinde dururuz. Ona hesapsız ve azapsız üzerine binip cennete girmesi için cennetten bir burak getirilir. Sırat köprüsünden şimşek gibi geçer. Onun günahı denizlerin suyundan, yağmurların damlasından, ağaçların yapraklarından, kumların adedinden, taşlardan daha fazla olsa bile kendisine kabul olunmuş nafile, hac ve 1000 umre sevabı yazılır. Korkan kimse okursa Allah onu korktuğundan emin kılar. Susayan kimse okursa Allah onun susuzluğunu giderir. Aç olan okursa giyindirir. Hasta olan okursa şifa verir. Hastanın üzerine okunursa hastalığından kurtulur. Allah istediğini verir. Bir düşmandan veya sultandan korktuğu için okursa Allah onların şerlerinden korur ve mahlukattan gelecek olan tüm zarar ve eziyetleri kendisine ulaşmaktan men eder. Borçlu olan okursa Allah onu borcunu ödemeye muvaffak kılar. Hiçbir kimseye muhtaç olmaz. Eğer onu hasta olan yazıp üzerinde taşırsa iyileşir. Kadın taşırsa kocası ona ikram eder. Cinden, insten ve şeytandan, sancı ve hastalıklardan emin olur. Kayıp ise ailesine sağ salim kavuşur. Bu duayı okuyan için cin, melek istiğfar eder. Ömrü bereketlenir. Kim 5 defa bu duayı okursa Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi rüyasında görür. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh bu duanın fazileti hakkında şöyle buyuruyor. Gece olsun gündüz olsun bu duayı okudum. Peygamber Efendimiz aleyhissalatü vesselam'ı rüyamda gördüm. Hazreti Ömer de şöyle buyuruyor. Hiçbir hacetim olmadı ki onun için bu duayı okuyayım da giderilmesin. Hazreti Osman radıyallahu anh diyor ki, Ben Kur'an-ı Kerim'i ezberleyemezdim. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve selleme bu hususu şikayet ettim. Bana bu duayı öğretti. Onu okuduğumda Kur'an-ı Kerim'i ezberlemeyi başardım. Hazreti Ali buyuruyor ki, ben bu duayı okuduğum vakit düşmanıma galebe çalardım. Kim ki Fatiha'yı, İhlas suresini, Kafirun, Felak ve Nas suresini üçer kere okuyup sonra bu duayı okursa Allah onu karşılaştığı bütün varlıkların şerrinden korur ve her türlü hastalıktan, her zalimin şerrinden emin kılar ve bütün isteklerini verir. Kim ki okuduğu gibi onu yazıp üzerinde taşırsa ve kim ki başının altına koyup uyursa Allah Teala o kimsenin malından çalınanı ve evinden kaçanı geri iade eder. Akan suya okursa su durur. Yahut yanan ateşi okursa ateş söner. Dağ üzerine okunursa dağ paramparça olur. Kim ki iki rekat namaz kılıp her rekatında Fatiha bir de İhlas okuyup selam verdikten sonra bu duayı okursa dünya ve ahirete ait ne isterse istesin bütün isteklerine nail olur. Bu duanın fazileti sayılmayacak kadar çoktur. Hayatınızdaki olumsuz gelişmelerden refaha çıkmak, depresyondan kurtulmak istiyorsanız, kara sevdaya düşmüşseniz, sevdiğinize kavuşmak istiyorsanız, okul veya iş için sınava girecekseniz, sınav stresi yaşamak istemiyorsanız, sağlık problemleri yaşıyorsanız, bir an önce sağlığınıza kavuşmak istiyorsanız, ihtiyacınız olan hacetleri elde edebilmek için bu duayı okuyabilirsiniz. Eğer bu videomuzu faydalı ve bilgilendirici bulduysanız beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Abone olmak tamamıyla ücretsizdir. Sağlıcakla kalın, duayla kalın, Allah'a emanet olun. Kenzül Arş duasının Arapça okunuşunu ve Türkçe manasını açıklama kısmında bulabilirsiniz.